Merhaba sevgili gençler, dördüncü dersimizde konumuz hareket ve temel kavramlar. Bu üniteyle ilgili son sekiz yılda T Y T'de karşımıza tam dört soru, M S Ü'de ise karşımıza üç soru çıktı. Bu konu Ö S Y M'nin önem verdiği konulardan olduğu için gençler özellikle dikkatli dinleyelim. Hazırsanız fizik dersimiz başlıyor. İlk olarak hareket ve çeşitleriyle başlayalım. Cisimlerin zamanla bulundukları yerleri değiştirmelerine hareket denir. Evrende her şey hareket halindedir. Atom içindeki elektrondan gezegenlere, arabadan uçağa, salıncaktan gondola, cisimler kuvvet etkisinde hareket ederler. Üç çeşit hareket vardır. Öteleme hareketi, dönme hareketi ve titreşim hareketi. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Bir. Öteleme hareketi, cisimlerin bir doğrultu ve yönde üzerindeki tüm noktaların eşit miktarda yer değiştirdiği ilerleme ve kayma hareketine öteleme hareketi denir. Buna günlük hayattan örnek olarak gençler, hızlı trenin hareketi sonuçta bir ray üzerinde bir doğru boyunca hareket ediyor ve üzerindeki tüm noktalar aynı miktar yer değiştiriyor. Cirit atmada ciritin yaptığı hareket, yürüyen merdivenin hareketi yine öteleme hareketine örnek verilebilir. iki. Dönme hareketi, cisimlerin sabit bir eksen etrafında yörüngenin merkezine uzaklığı değişmeden yaptığı dolanım hareketine dönme hareketi denir. Sabit makara gençler tabii ki bir kuvvet uygulandığında bir eksen etrafında dönme hareketi yapar. Çarkıfelek çevrildiğinde bir eksen etrafında dönme hareketi yapmakta. Yelkovanın hareketi yine bir eksen etrafında bir dönme hareketidir. Üçüncü olarak titreşim hareketinden bahsedelim. Cisimlerin iki nokta arasında yaptığı gidip gelme hareketine titreşim hareketi denir. Örneğin salıncak iki nokta arasında git gel hareket yapar. Telin hareketinde gençler bağlamaya vurulduğunda veya uda vurulduğunda tel yukarı aşağı titreşim hareketi yapar. Sesin oluşumunda hava tanecikleri titreşir. Bu da yine bir titreşim hareketidir. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı olaylarda gerçekleşen hareket türleri karşılarına yazılmıştır. Buna göre hangi olaylara ait hareket türleri doğru verilmiştir? bir. İlerleyen bisikletteki tekerleğin hareketi. Gençler tekerlek sadece kendi etrafında dönme hareketi yapmıyor. Aynı zamanda ileri de gittiği için öteleme hareketi de yapıyor. Bu yüzden dönme artı öteleme doğru. iki. Bungee jumping yapan sporcunun yaptığı hareket. Bungee jumping'de gençler iki nokta arasında git gel hareket vardır. Bu bir titreşim hareketidir. Tabii ki bir doğru boyunca hareket olduğu için öteleme hareketi de barındırır. Bu da doğru. üç. Çamaşır makinesi kazanının hareketi. Çamaşır makinesi kazanı gençler tabii ki bir eksen etrafında yalnızca dönme hareketi yapar, öteleme değil. Bu yüzden cevabımız bir ve iki.
Şimdi gelelim gençler konum, alınan yol, yer değiştirme kavramlarına. İlk olarak referans noktasıyla başlayalım. Referans noktası bir cismin konumu ve yer değiştirme miktarı gibi büyüklükleri tanımlamak için seçilen sabit noktaya verilen isimdir. İkinci olarak konum vektöründen bahsedelim. Konum vektörü referans noktasından bir cismin bulunduğu noktaya olan yönlü uzaklıktır ve vektörel bir büyüklüktür. X üzeri ok ile gösterilmektedir. Şekilde gençler A'nın O'ya göre konumundan bahsedilmiş. A'nın O'ya göre konumu diyorsa demek ki referansımız O noktası. O'ya göre referans noktamız O. O zaman O'dan başlayarak A noktasına doğru çizdiğimiz vektör bize A'nın konum vektörünü verecektir O'ya göre. B'nin O'ya göre konumu diyorsa yine referans noktamız O'ya göre olduğu için O noktasıdır. O noktasından başlayarak B noktasına çizdiğimiz vektör B'nin O'ya göre konum vektörüdür. Gençler bir doğru üzerinde Mert, Ece ve Yaşar'ın konumları gösterilmiş. Ece'nin Mert'e göre konumu sorulduğunda gençler, Mert'e göre dediği için Mert referans noktamız. Dolayısıyla Mert'ten başlayarak Ece'ye doğru çizdiğimiz vektör Ece'nin Mert'e göre konumudur. Yönü gördüğünüz gibi doğu yönünde. Evet, buraya doğu demişiz. Büyüklüğümüz ise on metre. Ece'nin Yaşar'a göre konumu sorulduğunda bu sefer Yaşar'a göre dediği için Yaşar referans noktamızdır. Yaşar'dan Ece'ye doğru çizdiğimiz vektör Ece'nin Yaşar'a göre konum vektörüdür ve yönünün batı olup büyüklüğünün de on beş metre olduğunu görüyoruz. Şekilde eşit bölmelendirilmiş düzlemde O, K, L, M ve N noktaları gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. K ve L'nin O'ya göre konum vektörleri eşittir. Gençler O'ya göre dediği için başlangıç noktamız, referans noktamız O. O'dan itibaren K'ya doğru çizdiğimiz vektör K'nın O'ya göre konum vektörü, L'ye doğru çizdiğimiz vektör L'nin O'ya göre konum vektörleri. Peki bu iki vektör birbirine eşit mi? Büyüklük olarak aynı ancak yönleri zıt olduğu için eşit vektör denilemez. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Eşit olabilmesi için yönlerinin de aynı olması gerekir. iki. M ve K'nin O'ya göre konum vektörleri eşit büyüklüktedir. M'nin O'ya göre konum vektörü yukarı doğru iki birim, K'nın O'ya göre konum vektörü sağa doğru iki birim. Büyüklük olarak birbirlerine eşittirler. Evet, büyüklük olarak birbirine eşittir. Büyüklük dediği için doğru kabul ediyoruz gençler. Eğer direkt konum vektörleri eşittir deseydi yine yanlış diyecektik. üç. M ve N'nin O'ya göre konum vektörleri zıt yönlüdür. N'nin O'ya göre konum vektörü aşağı yönlü, M'nin yukarı yönlü olduğuna göre evet bu bilgi de doğrudur. Bu yüzden cevabımız D seçeneği iki ve üç. Şimdi gelelim en önemli iki kavrama, alınan yol ve yer değiştirme. En çok soru buradan çıkıyor gençler. Hareketlinin yönden bağımsız olarak ilerlediği yörüngenin uzunluğuna alınan yol denir. Yönün bir önemi yoktur. Tamamen hangi yoldan ilerlemişse o yolun uzunluğudur. Alınan yol yönden bağımsız olduğu için skaler bir büyüklüktür.
S I'deki birimi metredir. Evet, yolun birimi, uzunluğun birimi metre ve X sembolü ile gösterilir. Şimdi gelelim yer değiştirme kavramına. Bir hareketlinin ilk konumundan son konumuna doğru en kısa yol boyunca çizilen yönlü uzaklığa yer değiştirme denir. Yer değiştirme gençler vektörel bir büyüklüktür. S I'deki birimi yine aynı alınan yoldaki gibi metredir. X sembolüyle gösterilir ancak tabii ki vektörel olduğu için kafasında bir ok vardır. Örneğin gençler A noktasında bulunan bir hareketli bir doğru boyunca bu yol üzerinden ilerleyip B noktasına varsın. Ardından C noktasına geri gelsin aynı yol üzerinden. Alınan yol sorulduğunda bu ilerlediği her iki yolun uzunluğunun toplamı bize alınan yolu verir. Ancak gençler yer değiştirme sorulursa yer değiştirmede ilk konumdan son konuma çizilen vektör yer değiştirme vektörüydü. İlk konumumuz A, son konumumuz C olduğuna göre A'dan C'ye olan uzaklığa bakmamız gerekir. Yani A C arasındaki mesafe yer değiştirmeyi verecektir. Buna dikkat edelim. Bir hareketli bir doğru boyunca K'dan önce L'ye sonra L'den M'ye geldiğini düşünelim. K'dan L'ye, L'den M'ye olan mesafenin toplamı bize alınan yolu verecektir. Ancak yer değiştirme sorulursa gençler K'dan M'ye olan en kısa uzaklığa bakılır ve bu uzaklık hesaplanır. Eğer bu bir dik üçgen ise gençler tabii ki Pisagor bağıntısını uygulamayı unutmayacağız. Bir çembersel yörünge düşünelim gençler. X noktasından harekete başlayan bir hareketli olsun ve bir tam tur atsın. Bir tam tur attığında tabii ki bulunduğu noktaya geri dönecektir. Alınan yol sorulduğunda bu çemberin çevre uzunluğu hesaplanır. Yer değiştirmede ise gençler ilk ve son konum arasındaki en kısa uzaklıktı. İlk konum X, son konum da X. O zaman yer değiştirme sıfır deriz. Eğer gençler yarım tur atmış ise bu sefer X'ten Y'ye bu şekilde gelmiş olsun. O zaman alınan yol sorulduğunda tabii ki çevre uzunluğunun yarısı kadardır diyebiliriz. Ancak bize yer değiştirme sorulursa ilk konumdan son konuma doğru yer değiştirme vektörünü çizdiğimizde gördüğünüz gibi çap uzunluğuna eşittir diyebiliriz. Eğer gençler X noktasından Z noktasına bu yoldan gelirse gördüğünüz gibi bir çemberin dörtte biri kadar yol almıştır. Dolayısıyla çevre uzunluğunu dörde bölerek alınan yolu hesaplarız. Yer değiştirmeyi bulurken dikkat edelim. İlk konumdan son konuma doğru çizilen vektör yer değiştirme vektörüydü. Peki bunun uzunluğunu nasıl hesaplarız? Gençler burası doksan derece. Biz buraya R dersek burası da R'dir. R, R, R kök iki yapacaktır. Buna da dikkat edelim. Bir öğrenci okuldan elli metre uzaklıktaki kütüphaneye bir doğru boyunca yürüyor. Ardından kütüphaneden yüz elli metre uzaklıktaki sinemaya yine bir doğru boyunca yürüyor.
Öğrencinin aldığı yol elli artı yüz elliden toplamda iki yüz metredir. Ancak öğrencinin yer değiştirmesi bulunurken ilk konum ile son konum arasındaki, yani okul ile sinema arasındaki uzaklık bulunur. Yani bu da yüz metreye eşittir. Ve yer değiştirme vektörü ilk konumdan son konuma doğru çizilen vektör olup büyüklüğü de yüz metredir. Bir hareketli şekildeki yolun K noktasından kesik çizgi ile gösterilen yolu izleyerek L noktasına geliyor. Buna göre hareketlinin aldığı yol ve yer değiştirmesi kaç metredir? İlk olarak gençler altmış metre ilerlemiş, ardından seksen metre ilerlemiş, altmış artı seksenden toplamda yüz kırk metre yol almış. Bu alınan yolun uzunluğudur. Yer değiştirme bulunurken ilk konumdan son konuma doğru çizilen vektör bize yer değiştirme vektörünü veriyordu. Yani şu uzunluğumuz. Bu uzunluk hesaplanırken gençler Pisagor bağıntısı kullanılır. Burada bir dik üçgen görüyorsunuz. altmış seksen, biz buraya x dersek acaba x kaç bulunur? Bu üç dört beş üçgeninin yirmi katıdır diyebiliriz. üçün yirmi katı altmış, dördün yirmi katı seksen, beşin yirmi katı x buradan yüz bulunur veya altı sekiz on üçgeninin on katıdır diyebilirsiniz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Gençler bir hareketli buradan başlasın ve şu şekilde bir yol izleyerek buraya gelmiş olsun. Bize alınan yol sorulduğunda tabii ki bu yolun uzunluğu deriz. Yer değiştirme sorulduğunda ise ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafedir deriz. Burada gördüğünüz gibi alınan yol yer değiştirmeden daha büyüktür. Peki böyle bir yol izlemiş olsun. Yine alınan yol bu yolun uzunluğudur. Yer değiştirme ise gençler ilk ve son konum arasındaki en kısa mesafedir. Dolayısıyla yine alınan yol yer değiştirmeden daha büyüktür. Şimdi gençler buradan önce ileri sonra geri gelsin ve bu noktaya gelsin. Evet, alınan yol yörüngenin uzunluğudur. Yer değiştirme ise ilk ve son konum arasındaki en kısa mesafedir diyoruz. Yine alınan yol yer değiştirmeden daha büyüktür. Peki alınan yol ve yer değiştirme birbirine eşit olabilir mi? Nasıl olabilir? Eğer bir hareketli gençler yönünü değiştirmeden ve bir doğru boyunca yürüyorsa o zaman evet alınan yol bu uzunluktur. Yer değiştirme de yine bu uzunluğa eşittir diyebiliriz. Yani alınan yolun yer değiştirmeye eşit olabilmesi için bir doğru boyunca ve hep aynı yönde ilerlemelidir diyoruz. Peki yer değiştirme alınan yoldan büyük olabilir mi? Hayır, büyük olamaz. En fazla eşit olabilir. Şimdi gelelim gençler çok karıştırılan iki kavrama, sürat ve hız kavramları. Günlük hayatta konuşmalarda birbirinin yerine kullanılan sürat ve hız kavramları birbirinden farklı kavramlardır. İlk olarak süratle başlayalım. Bir cismin birim zamanda aldığı yola sürat denir. Sürat skaler büyüklüktür. Yani yönden bağımsızdır. Birimi metre bölü saniyedir. Ve gençler süratin formülü alınan yolun zamana oranıdır. Alınan yol bölü zaman. Hatırlarsanız alınan yol da yine skaler bir büyüklüktü. Bir aracın süratinden bahsedildiğinde yönün bir önemi yoktur. Sadece göstergedeki sayıdan ve biriminden ibarettir diyoruz. Şimdi gelelim hız kavramına. Bir cismin birim zamanda yaptığı yer değiştirmeye hız denir.
Gençler yer değiştirme vektöreldi. Hız da vektörel bir büyüklüktür diyoruz. Yani hız yöne bağlıdır. Bir aracın hızından bahsederken mutlaka yön bilgisi vermeliyiz. Birimi metre bölü saniyedir. Hızın da formülü gençler yer değiştirme bölü zaman. Yarıçap uzunluğu yüz elli metre olan çember biçimindeki pistin K noktasından harekete başlayıp çevresinde farklı büyüklükteki hızlarla koşan bir atlet beş dakikada iki buçuk tur yapıyor. Buna göre atletin ortalama hızı ve ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir? Gençler süratin formülü alınan yol bölü zaman, hızın formülü yer değiştirme bölü zaman. İlk olarak gençler alınan yol ve yer değiştirmeyi hesaplayalım. Çemberin çevre formülü iki pi r idi gençler. Bir tur atsaydı iki pi r ile bulunacaktı. Pi'yi üç alalım. R soruda yüz elli verilmiş. Ancak beş bölü iki tur dediği için o zaman beş bölü iki ile çarpalım. Buradan yol gençler iki bin iki yüz elli metre gelecektir. Şimdi yer değiştirmeyi hesaplayalım. Bir tur attığında gençler tabii ki K noktasına geri geliyor. İkinci turda yine K noktasına geri gelmiş oluyor. Yarım tur attığında bu sefer L noktasına gelmiş olacaktır. Gençler gördüğünüz gibi yer değiştirme çap uzunluğunda. Yarıçap yüz elli metre olduğuna göre çap üç yüz metredir. Dolayısıyla yer değiştirme üç yüz metredir. Şimdi ortalama hız ve ortalama sürati bulalım. İlk olarak ortalama sürati bulalım. Ortalama sürat alınan yol bölü zamandı gençler. Dolayısıyla alınan yol iki bin iki yüz elli. Zamana bakalım, beş dakika verilmiş. Bize metre bölü saniye cinsinden sorduğuna göre o zaman saniye çevirmemiz lazım. bir dakika altmış saniye olduğuna göre beş dakika altmış çarpı beşten üç yüz saniye yapacaktır. Dolayısıyla üç yüze bölelim. üç yüze böldüğümüzde gençler cevabımız buradan yedi buçuk gelecektir. Ortalama hız ise gençler yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme üç yüz, zaman da üç yüz olduğuna göre üç yüz bölü üç yüzden cevabımız bir çıkacaktır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Samsun'dan aracıyla yola çıkan Celal sekiz saatte İstanbul'daki evine ulaşırken yedi yüz yirmi kilometre yol alıyor. Harekete başladığı ve bitirdiği noktalar arası kuş uçuşu mesafe altı yüz kilometre olduğuna göre aracın ortalama hızı ve ortalama sürati kaç kilometre bölü saattir? Yer değiştirme bulunurken gençler ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe yani kuş uçuşu alınır. Bu bize soruda altı yüz kilometre. Alınan yol ise gençler yörüngeye bağlıdır ve bu yörüngenin uzunluğu da yedi yüz yirmi kilometre verilmiş. Süratin formülü gençler alınan yol bölü zaman. Alınan yol yedi yüz yirmi kilometre. Zaman ise gençler gördüğünüz gibi sekiz saat. Dolayısıyla süratimiz doksan kilometre bölü saat çıkacaktır. Hızın formülü yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme altı yüz kilometre, zaman sekiz. Dolayısıyla altı yüz bölü sekizden de cevabımız yetmiş beş kilometre bölü saat çıkacak. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Şekildeki bir, iki ve üç numaralı parkurda aynı anda yüzmeye başlayan yüzücüler doğrusal yörünge izleyerek gidip geri dönüyorlar.
Yarışmayı tamamlama süreleri arasındaki büyüklük ilişkisi T bir büyüktür, T iki büyüktür, T üç. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Gençler üç yüzücü de tabii ki gidip geri döndüğünde aynı miktar yol alacaktır. Aldıkları yollar aynı. Ancak tamamlama süreleri farklı. Peki süratin formülü neydi gençler? Yol bölü zamandı. Zaman büyük ise sürat küçük olacaktır. T bir daha büyük ise o zaman zaman büyük olduğunda sürati küçük olacaktır. Yani gençler bir numaralı parkurda yüzen yüzücü en büyük zamanda tamamladığına göre demek ki en geç gelen bir numaralı yüzücüdür. Bunun da anlamı sürati en küçük olan bir numaralı yüzücüdür. O zaman sürat ilişkisi bize sorulursa ne diyeceğiz? V bir küçüktür, V iki küçüktür, V üç diyeceğiz. Çünkü yol aynı ancak zaman ile tabii ki ters orantılı. Peki hız sorulursa hız yer değiştirme bölü zaman gençler. Bütün yüzücüler başladığı noktaya geri döndüğüne göre yer değiştirmeleri hepsi için sıfırdır. Yer değiştirme sıfır olduğuna göre sıfırın zamanı oranı tabii ki sıfır çıkacaktır. Dolayısıyla hız ilişkisi sorulursa V bir eşittir V iki eşittir V üç deyip buna da sıfır demeliyiz. Yargılara bakalım. İkinci parkurdaki yüzücünün ortalama sürati birinci parkurdakinden büyüktür. Evet, bir küçüktür iki demiştik. Doğru. iki ve üçüncü parkurdaki yüzücülerin ortalama hızları eşittir ve sıfırdır. Bu da doğru. Tüm yarışmacıların aldıkları yollar eşittir. Bu da doğru. Sonuçta gidip geri dönüyorlar. Hepsi aynı miktar yol almış. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Şekildeki yolun A noktasından aynı anda kırmızı ve sarı araba zıt yönlerde harekete geçiyor. Kırmızı araba bir nolu yolu, sarı araba ise iki nolu yolu izleyerek B noktasında karşılaşıyorlar. Zıt yönde ilerlemişler ve B noktasında karşılaşmışlar. Buna göre niceliklerinden hangileri kırmızı ve sarı araba için kesinlikle eşittir? İlk olarak gençler alınan yol hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani bu yolun uzunluğu mu büyük, bu yolun uzunluğu mu büyük veya eşit mi? Bunun hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Alınan yol hakkında yorum yapamıyorsak tabii ki alınan yol bölü zaman bize sürati verdiği için sürat hakkında da gençler kesin bir şey söyleyemeyiz. Buna soru işareti koyalım. Ancak gençler her iki arabanın da başlangıç ve bitiş noktaları aynı olduğuna göre izlediği yörüngeden bağımsız olarak ilk ve son konumları aynı ise yer değiştirmeleri aynıdır diyebiliriz. Dolayısıyla yer değiştirme büyüklükleri A eşittir B yazabiliriz. Ortalama hız ise gençler yer değiştirme bölü zaman olduğuna göre yer değiştirmeler aynı ise tabii ki aynı zamanda karşılaştıklarına göre o zaman yer değiştirme bölü zaman büyüklüğü yani ortalama hız büyüklükleri de yine birbirine eşittir diyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği bir ve üç. Doğrusal yol üzerindeki K noktasında bulunan Mecnun ile L noktasında bulunan Leyla birbirlerine doğru koşuyor. Leyla ile Mecnun O noktasında buluştuklarına göre niceliklerinden hangileri Leyla ve Mecnun için eşittir? K O uzunluğu O L uzunluğuna eşitmiş. Bir alınan yol demiş gençler, bu yolun uzunluğu ile bu yolun uzunluğu aynı olduğuna göre alınan yollar tabii ki birbirine eşittir. Doğru. Gençler yer değiştirmeye dikkat. Yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür.
Mecnun'un yer değiştirmesi bu şekilde gösterilir. Leyla'nın yer değiştirmesi bu şekilde gösterilir. Dolayısıyla evet yer değiştirmeler büyüklük olarak aynı. Ancak yönden dolayı yönleri birbirine zıt olduğu için aynıdır denilemez. Bu da vektörel bir büyüklük olduğu için bunu unutmayalım. Eğer yer değiştirme büyüklüğü deseydi evet eşittir derdik. üç. Başlangıçtaki O noktasına göre konum vektörleri. Başlangıçta gençler Leyla'nın gördüğünüz gibi O'dan L'ye doğru çizilen vektör konum vektörüdür. Mecnun'un ise yine O'dan Mecnun'a doğru çizilen vektör konum vektörüdür. Yine gençler konum vektörü de vektörel bir büyüklük olduğu için büyüklük, büyüklük olarak aynı olsa da yönleri zıt olduğu için eşittir denilemez. Bunlar eşit vektör değil zıt vektördür diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız yalnız bir. Bir koşucu K noktasından kesik çizgilerle gösterilen yörüngeyi izleyerek N noktasına geliyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. Ortalama sürati ortalama hızından büyüktür. Ortalama sürat alınan yol bölü zaman, ortalama hız ise gençler yer değiştirme bölü zaman. Alınan yol tabii ki yörüngenin uzunluğudur. Yani bu yörüngenin uzunluğu. Yer değiştirme ise gençler ilk konumdan son konuma çizilen vektördür. Gördüğünüz gibi gençler alınan yol yer değiştirmeden daha büyük olduğuna göre ortalama sürat ortalama hızdan daha büyüktür. Bu yüzden birinci ifademiz doğru. iki. Aldığı yol yer değiştirmesinin üç katıdır. Gençler alınan yolda gördüğünüz gibi üç tane çeyrek dairenin uzunluğu var. Eğer yer değiştirme şu kısım olsaydı, bakın şu maviyle gösterdiğimiz kısım olsaydı, yani bir çeyrek dairenin uzunluğu olsaydı evet doğrudur derdik. Ancak yer değiştirme gördüğünüz gibi bu kırmızıyla gösterdiğimiz vektör olduğuna göre bu da tabii ki bir çeyrek dairenin uzunluğundan daha kısa. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. üç. Hareketi boyunca O noktasına göre konum vektörü değişmemiştir. Başlangıçta gençler O noktasına göre dediği için O noktasından K'ya doğru bir vektör çizelim. K'dan L'ye geldiğinde O noktasına göre konum vektörü bu şekilde gösterilir. M'ye geldiğinde bu şekilde, N'ye geldiğinde bu şekilde gösterilir. Gördüğünüz gibi uzunluk olarak aynı. Ancak konum vektörü vektörel bir büyüklük olduğu için yönü değiştiği için gençler yönden dolayı konum vektörleri aynıdır diyemeyiz. Eğer bize konum vektörünün büyüklüğü deseydi evet büyüklük değişmemiş. Ancak yön değişiyor gördüğünüz gibi. Bu yüzden cevabımız yalnız bir.